Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Esra Erol'da işlenen Salih, Mevla ve Nilüfer ilişkisindeki skandallar ne yazık ki bitmek bilmiyor. Salih öyle bir şey ima etti ki arsızlığın bu kadarı da olmaz dedirtti. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Esra Erol'da Mevla kararını vermiş, Salih'i affetmişti. Çocuklarının babası olduğunu ve bir şansı da hak ettiğini söylemişti. Nilüfer ise bu durum karşısında şok olmuş ve ne yapacağını şaşırmıştı. Cuma günkü programda Esra Erol Salih'e eğer Mevla kabul etseydi şu anda bunu ister miydin diye sormuştu. Salih ise evet Esra Hanım şu an burada olmazdık diye cevap verince hem Esra Hanım hem de ekranları başındaki herkes çılgına döndü. Dostlar, Salih burada resmen şunu demek istiyor. Mevla çocuklarımın annesi. Onu çok seviyorum ama Nilüfer'i de istiyorum. Gerçekten bu nasıl bir pişkinlik, bu nasıl bir arsızlık ben anlamıyorum. Böyle bir insanı Mevla nasıl kabul eder onu da anlamak mümkün değil. Yarın bir gün Salih Mevla'yı yine biriyle aldatmaz mı, yarı yolda bırakmaz mı? Bunları hiç mi düşünmüyorsun Mevla demekten başka bir şey bulamıyorum. Mevla'nın korkusu çocuklarımla ortada aç kalırım diye düşünüyor olabilir. Ama zaten Esra Erol ve seyirciler buna kesinlikle izin vermez. Çocuklarını okutur ve kendisine de çalışacak iş kesinlikle bulurlar. Evet, Salih çocuklarının babası olabilir ama kendisine saygısı olmayan ne çocuklarına baba olabilir ne de sana hayat arkadaşı olabilir. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Aşağıda bulunan yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.